Merhaba gençler, bu dersimizde zayıf asit baz dengesini etki eden faktörleri inceleyeceğiz. Şimdi zayıf asitler ve bazlarda arkadaşlar asit ve baz şekilde görüldüğü gibi bir iyonlaşma dengesi meydana getiriyordu. Ve bu iyonlaşma dengelerinde de dengeye etki eden faktörler Le Chatelier prensibiyle, yani normal dengede olduğu gibi değerlendirilmesi gerekiyor arkadaşlar. Şimdi zayıf asit bazlarda hatırlarsanız mesela hidrojen iyonları derişimini nasıl buluyorduk arkadaşlar? Kök içinde Ka çarpı asitin molaritesi. Zayıf bazlarda ise OH iyonları derişimi kök içinde Kb çarpı Mb formülüyle bulunuyordu aslında arkadaşlar. İşte burada dengeye etki eden faktörlere göre ne yapacağız arkadaşlar? Değerlendirmelerimizi yapacağız. Mesela bu zayıf asit baz dengesine neler etki ettirilebilir? Ben arkadaşlar olayı zayıf asitler için göstereceğim ama aynı mantıklar zayıf bazlar için de aslında nedir? Geçerlidir. Bakın şu formül bizim çok işimize yarayacak, ileride göreceksiniz. Şimdi su ekleme durumunda bir zayıf asit arkadaşlar çözeltide ne gibi değişiklikler meydana gelir? Bakınız molarite eşittir N bölü V olduğu için su ekleme durumunda arkadaşlar hacim artar. Bu sabittir. Molaritesi azalır. Kimin molaritesi? Hem HX'in hem hidrojenin hem X'in. Şimdi bakın burada şöyle bir azalma meydana gelir. Burada da azalma meydana gelir arkadaşlar. Şimdi dikkat ederseniz ürünlerdeki azalma miktarı girenlerdekinden daha fazladır. Bu bir azalıyorsa bunlar iki azalıyor arkadaşlar. Tabii ki bu durumda tepkime dengeyi oluşturabilmek için, dengeyi sağlayabilmek için etkinin çok olduğu tarafı telafi etmeye çalışacak. Yani ileri doğru ne yapacaktır? Hareket edecektir. Peki bunun anlamı nedir arkadaşlar? Bu şu demektir. Daha önce iyonlaşmış olan HX'in bir kısmının da iyonlaşması anlamına gelecektir. Yani bu durumda arkadaşlar iyonlaşma yüzdesi ne olacaktır o zaman? Artacaktır diye düşünmeliyiz. Hatta bakın grafikleri şöyle çizebiliriz. Hani sistem dengeye ulaşıncaya kadar her birinin derişimi sabit. Şimdi su eklediğimiz zaman her birinin derişimi azalıyor. Peki sistem yeniden dengeye gelmeye çalışırken ileri doğru kaydığı için HX'inki daha azalıyor, hidrojeninkisi artıyor, X'inkisi de artıyor. Ancak arkadaşlar dikkat ederseniz hidrojen iyonları derişimi eski yerine gelemiyor arkadaşlar. Bu nedenle hidrojen iyonları derişimi ilk durumundan daha az olur. Yani pH ilk durumundan ne olur? Daha fazla olur diye düşünürüz. Şimdi su buharlaştırma işlemi yaparsak da bu sefer bakın aynı formül gereği hacim azalacağı için molarite ne olacaktır? Artacaktır arkadaşlar.
Hacim azalır, molarite artar. Bunun molaritesi de artar. Bununkisi de artar, bununkisi de artar. Bakın şimdi girenler 1 artmışsa ürünler 2 artmış olur arkadaşlar. Peki sistem ne yapmaya çalışacak öyleyse? Ürünleri azaltmaya çalışacak. Yani tepkimeyi geri doğru kaydıracak. Peki grafikleri nasıl çizeriz? Bakınız şu anda sistem dengede. Yaptığım etkiyle beraber derişimler artıyor arkadaşlar. Tepkime geri doğru kayarken HX'in derişimi artarken biraz hidrojen ve X iyonları derişimi azalıyor. Ancak arkadaşlar telafi olamıyor. Yani bu durumda hidrojen iyonları derişimi artmış olacak. Ama arkadaşlar bakınız yaptığımız etki aslında HX'e kadar bir artışa neden olmayacaktır. Peki şimdi bunun bir başka anlamı nedir? Tepkime geri kaydığına göre daha önceden iyonlaşmış olan HX'in bir kısmının tekrar eski haline geri dönmesi, yani iyonların birleşmesi anlamına gelir. O zaman arkadaşlar böyle bir durumda iyonlaşma yüzdesi azalır. Ama yine de bakınız hidrojen derişimi artar ve pH'ta da azalma meydana gelir. Devam edelim. Çözünen ekleme yaparsak arkadaşlar o zaman HX'in derişimini arttırmış oluruz. Peki tepkime HX'in derişimini azaltabilmek için ileri doğru kayacaktır. Peki şimdi grafiği nasıl çizeriz? Bakın her üçü içinde derişimler sabit. Şimdi etkiyi yapıyorum. HX ekliyorum. Sistem HX'i azaltmaya çalışıyor. İleri yönde kayıyor. O zaman hidrojen iyonları derişim ve X iyonları da ne olacaktır? Artacaktır. Peki iyonlaşma yüzdesi artar mı azalır mı? Arkadaşlar çözünen ekleme durumunda eklediğimiz HX'in çok küçük bir kısmı iyonlarına ayrışacağı için iyonlaşma yüzdesinde azalma meydana gelir arkadaşlar. Peki nötrleştirme işlemi yapacak olursak bakınız nötrleştirme işleminde mesela ortama potasyum hidroksit ekleyelim. Potasyum hidroksit ortama OH iyonları verecektir. Bu OH iyonları suyla hidrojenlerle birleşerek suyu meydana getirecektir. Yani nötrleşme gerçekleşecektir. O zaman bakınız burada hidrojen derişimi azalırsa sistem hidrojen derişimini arttırabilmek için ileri doğru kayacaktır. Peki arkadaşlar grafiğimiz nasıl çizilecek? Yani bunların derişimlerindeki değişmeler nasıl olacak? Şimdi ben KOH'u eklediğim zaman bu değişmiyor ama hidrojen azalıyor arkadaşlar. Sistem hidrojeni arttırabilmek için ileri yönde kayarken X'i de arttırıyor yanında, HX'i ise azaltıyor. Bu durumda arkadaşlar başlangıçta iyonlaşan HX'in üzerine bir miktar daha iyonlaşma olacağı için iyonlaşma yüzdesi artacaktır.
Gençler, az önce anlattıklarımızın özeti işte bu cümledir. Zayıf asit ve bazlarda derişim arttıkça iyonlaşma yüzdesi azalır. Mesela bir zayıf asitte hidrojen iyonları derişimi şu şekilde bulunuyordu zaten. Dersin başında da söyledik. Şimdi dikkat ederseniz diyelim ki bir asidin molaritesi atıyorum 100 katına çıktı arkadaşlar. Peki hidrojen iyonları derişimi ne olacaktır? Hidrojen iyonları derişimi karekökten dolayı sadece 10 katına çıkabilecektir arkadaşlar. Öyleyse bakınız, derişim 100 katına çıktığında iyonlaşma 10 katına çıktığına göre aslında arkadaşlar bu asitin çok daha azı iyonlarına ayrışıyor demektir. İyonlaşma yüzdesinde bir azalmaya neden olur bu durum arkadaşlar. Örneğin arkadaşlar asitin molaritesi 4 katına çıksa, bakınız 4 katına çıksa kökünden dolayı karekök ifadesinden dolayı hidrojen iyonları derişimi sadece 2 katına çıkacaktır arkadaşlar. Yani şurası 4 kat artarsa burası karekökten dolayı 2 kat artar. Bu soruyla anlattıklarımızı pekiştirelim arkadaşlar. Yukarıdaki gibi iyonlaşan bir zayıf asitin 4 litre sulu çözeltisinde pH değeri 3'tür. Buna göre 3 litre su buharlaştırılırsa hidrojen derişimi ilk katına çıkar. Şimdi arkadaşlar bakınız. Hidrojen iyonları derişimi kök içerisinde Ka çarpı Ma, asitin molaritesi yani. Asitin molaritesini bilmiyorum. Hidrojen iyon derişimini biliyorum. Şimdi 3 litre su buharlaştırılırsa aslında bu ne demektir? Asitin derişimi arkadaşlar bak hacim 4'ten 3 buharlaştırılırsa 1'e düşecektir. O zaman molaritesi ne olur arkadaşlar? Bak burası 4'ten 1'e düşerse burası 1'den 4'e çıkar. Ters orantılı oldukları için. Peki bu 4 katına çıktığında 1'den 4'e bu ne olacaktır? Karekökten dolayı arkadaşlar 1'den 2'ye çıkacaktır. Yani hidrojen iyonları derişimi 2 katına çıkar. Doğru bir ifade olur. Su eklenerek hacmi 400 litre yapılırsa, bak bu sefer su ekliyorum arkadaşlar. Hacmi 400 litre yapılırsa. Şimdi hacmi 400 litre yapıldığında aslında hacmin bakın dikkat ederseniz 100 katına çıkarılmış oluyor. Gene ben şuraya koyayım bunu. Eğer burası arkadaşlar 1'den 100'e 100 katına çıkarsa o zaman burası ne olacaktır? 100'den 1'e düşecektir. Yani asitin molaritesi %1'ine düşüyor. Peki bakın burası arkadaşlar %1'ine düşerse burası ne olacaktır? O da azalacaktır ama o sadece onda birine düşecektir. Onda birine düşmesi de şu anlama geliyor. Şimdi başlangıçta pH 3 ise hidrojen iyonları derişimi 10 üzeri eksi 3 molardır. Peki bunun onda biri ne kadardır arkadaşlar? Bunu 10'a bölersek hidrojen iyonları derişimi bu durumda 10 üzeri eksi 4 molar olur arkadaşlar. Şu anda pH eğer 3 ise tabii ki şu anda pH ne olması gerekir?
4 olması gerekir. Yani su eklenerek hacmi 400 litre yapılırsa pH değeri 4 olur. Doğru olur arkadaşlar. Su buharlaştırılarak hacmi 2 litreye düşürülürse bak yine aynı şey arkadaşlar. Şimdi molarite eşittir N bölü V'yi koyayım. Hacmi yarıya düşürülüyor bakın. 2'ye düşürülüyor. Yani burası 2'de 1'e. O zaman molarite 1'den 2'ye çıkacak. Ya burası eğer 1'den 2'ye çıkarsa arkadaşlar o zaman burası 1'den 2'ye çıkar mı? Hayır, çıkmaz. Ne olur? Kök 2'ye çıkar arkadaşlar. Dolayısıyla bakın asitin derişimindeki artış hidrojen derişiminden daha fazla. Bu da ne demektir? Asitin küçük bir kısmının iyonlaştığı anlamına gelir. Öyleyse su buharlaştırılarak hacmi 2 litreye düşürülürse iyonlaşma yüzdesi artar değil azalır olması gerekir. Zaten az önce de söyledik. Bu zayıf asit ve bazlarda derişim arttıkça iyonlaşma yüzdesi azalır ve biz burada derişimi arttırıcı bir etkide bulunduğumuz için iyonlaşma yüzdesinin de azalması gerekir. O zaman sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacaktır. Zayıf bir asit olan HCN bileşiğinin sulu çözeltisine işlemleri ayrı ayrı uygulanıyor. Buna göre bu etkilerden hangileri HCN'nin iyonlaşma yüzdesini artırır? Hemen şöyle HCN için bir iyonlaşma denklemi yazalım arkadaşlar. Üstünde işlemlerimizi yapalım. Bakın şu şekilde iyonlarına ayrışacak. İşte hidrojen iyonları derişimi, CN iyonları derişimi, HCN oluştu. Şimdi buraya su ekleme yaparsak arkadaşlar hatırlarsanız su eklediğimiz zaman sudakilerin tamamının derişimi azalıyordu. Mesela HCN azalıyor, H azalıyor, CN azalıyor. Ama arkadaşlar bak burada bir azalma var, burada iki azalma var. O zaman bu etki neticesinde tepkime nereye doğru gidecektir? İleri yönde hareket edecektir. Bu durumda arkadaşlar iyonlaşmış olan HCN'nin bir kısmı daha iyonlaşacaktır. Bu nedenle iyonlaşma yüzdesi artacaktır. HCN eklersek ne oluyor arkadaşlar? HCN eklediğimizde de aslında ileri yönde gidecektir. Çünkü şunu arttırdığıma göre tepkime arkadaşlar ne olacaktır? Bunu azaltabilmek için ürünlere doğru kayacaktır. Ancak arkadaşlar bakınız burada derişim artıyor. Derişim artınca tabii bir miktar daha iyonlaşıyor ama eklenenin çok küçük bir kısmı iyonlarına ayrışacağı için iyonlaşma yüzdesinde azalma meydana gelir. HCl ekleme işlemi yaparsak ne olur? O zaman arkadaşlar bak şunu yapmış oluruz. Hidrojen eklemiş oluyoruz ortama. HCl de çünkü bir asittir. Ortama hidrojen verir. O zaman hidrojen verirse tepkime nereye doğru kayar bu sefer? Geri doğru kayar. Bu ne demektir peki? Daha önceden iyonlaşmış olan HCN'nin bir kısmının arkadaşlar birleşip tekrar eski haline geri dönmesi anlamına gelir. Dolayısıyla burada iyonlaşma yüzdesinde azalma meydana gelir bakınız. Burada da azalma meydana geldi. NaO ekleme yaparsak O zaman NaOH'un işi neydi? NaOH'un işi arkadaşlar ortama OH vermekti. Peki bu OH'lar boş mu duracak? Hayır efendim, hidrojenlerle birleşecek ve hidrojenleri azaltacak. Peki sistem ne yapacak? Hidrojenleri tekrar yerine koyabilmek için ileri yönde kayacak. Bu durumda iyonlaşmış olan HCN'nin bir kısmının daha iyonlaşmış olması gerekecektir. Yani arkadaşlar iyonlaşma yüzdesi artacaktır. Öyleyse sorumuzun doğru cevabı 1 ve 4 olacaktır. Yukarıdaki gibi bir denge oluşturarak iyonlaşan XOH zayıf bazının sulu çözeltisinde iyonlaşma yüzdesini azaltabilmek için işlemlerinden hangileri uygulanabilir? Şimdi arkadaşlar bakınız yine hatırlayın. Derişim arttıkça iyonlaşma yüzdesi azalıyordu arkadaşlar. Şimdi su ekleme işlemi yaparsak ne olur? Derişimde bir azalma gözlemlenir arkadaşlar. Derişimde azalma gözlemlenirse iyonlaşma yüzdesinde ne olacaktır arkadaşlar? Artma gözlemlenecektir. Peki XOH eklersek ne olur? O zaman arkadaşlar bak derişimde XOH ekliyorum, artış gözlemlenir. O zaman derişim artarsa iyonlaşma yüzdesi ne olacaktır bu sefer? Azalacaktır diye düşünürüz. O zaman bu azaltabilmek için işe yarar. Peki KOH eklersek ne olur? KOH eklersek arkadaşlar o zaman OH iyonları derişimini arttırırız. Denge geri doğru kayar. Peki bunun anlamı nedir? Daha önceden iyonlaşmış olan bazı XOH'ların tekrar birleşerek eski hallerine geri dönmeleri, yani iyonlaşmamış hale geri dönmeleri anlamına gelir arkadaşlar. Bu da iyonlaşma yüzdesini yine azaltıcı bir etkide bulunur. O zaman iyonlaşma yüzdesini azaltabilmek için 2 ve 3 uygulanabilir. Yani doğru cevabımız D seçeneği olur. Bir sorumuz daha var. Yukarıdaki iyonlaşma denklemi için sabit sıcaklıkta ortam HX ilavesiyle Ka değeri artar. Arkadaşlar Ka nedir? Denge sabittir. Peki denge sabiti neden etkilenir? Arkadaşlar sadece sıcaklıktan etkilenir. Dolayısıyla sabit sıcaklıkta biz ortama ne yaparsak yapalım Ka değerini değiştiremeyiz arkadaşlar. Sabit sıcaklıkta çözeltiye su ilavesi HX'in iyonlaşma oranını artırır. İyonlaşma oranı, iyonlaşma yüzdesi, bakın bunlar aynı şey demektir. Çözeltiye su ilave edersek arkadaşlar o zaman derişim ne olacaktı hatırlarsanız? Azalacak. Peki derişim azalınca iyonlaşma yüzdesi ne olacaktır? Artacaktır arkadaşlar. Sıcaklık artarsa Ka değeri sabit kalır mı? Arkadaşlar sıcaklık artarsa Ka değerinin sabit kalma ihtimali yoktur. Çünkü denge sabitleri sadece sıcaklıktan etkilenir. O nedenle bu yalandır. Yani sorumuzun doğru cevabı yalnız 2'dir arkadaşlar. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Değerli öğrencilerim, dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde bunlarla ilgili arkadaşlar bol miktarda soru çözeceğiz. O dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.